<laughs> Evet Melike yine temizliğe başlamışsın.
Evet, bu aralar bayağı temizlik yapıyorum baba. Buraya 30 kez sildim.
Bugün ne günü Melike?
Bugün biliyorsunuz ki dünyanın başına musallat olmuş, artık git git dediğimiz bir virüs var. Hepimiz biliyoruzdur zaten koronavirüsü. Benden çok istiyordunuz, babamdan da annemden de <laughs> herkesten çok istiyordunuz. Hani okulda nasıl kullanıyorum, evi nasıl hijyenik bir şekilde tutmayı başarıyoruz, dışarı çıkarken ne yapıyoruz vesaire. Bunları yapmamı çok istiyordunuz. Ben de yaptım.
Evet ben sana sorayım. Sen istersen arkadaşlar hepinize merhaba.
Tabii ki. <laughs>
Sizin sorduğunuz soruları ben Melike'ye söyleyeceğim. Melike de uygulamalı bir şekilde size gösterecek.
Tamam o zaman başlayalım.
Melike, ilk başta okulda bu virüsle ilgili, gerçi okullar şu anda tatil ama okuldayken daha önceden de bu virüs vardı.
Tabii ki.
Yine de biz önlemlerimizi alıyorduk. Okuldayken koronavirüsüyle alakalı tedbirlerin nasıl oluyordu?
Biz zaten hani okula gittiğimiz gün tüm öğretmenlerimiz tabii ki bize ellerimizi nasıl yıkayacağımızı veya nasıl korunacağımızı hepsini tek tek anlattılar. Ama tabii okuldaki çoğu öğrenci zaten.
Evet, bu arada bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar.
Tabii ki.
Bu bir bizim tarafımızdan almış olduğumuz önlemler. Sizler yine uzman kişiler tarafından önlemlerinizi alın, onların sözlerini dinleyin.
Aynen. Büyüklerimiz tarafından.
Bunlar bizim yine duyduğumuz, bildiğimiz ve kendi adımıza aldığımız önlemlerdir.
Aynen.
Tamamen video olarak yapıyoruz arkadaşlar. Sizi ne derler? Bizim hakkımızda bilgilendirmek için.
Aynen.
Genel anlamda koronavirüsüyle alakalı bilgilerinizi uzmanlardan alırsanız bu bilgiyi de verelim.
Bence de daha doğru bir şekilde olur.
Evet.
Şimdi ıslak mendil.
Gerçi biz de onların dediğini yapıyoruz şu anda. Evet.
Tabii ki ıslak mendil. Bu virüs olsun olmasın ben her zaman bunu çantamda taşırım. Bir şey olsun dökülsün sileyim veya bir yere çok fazla dokunduğumda ellerimi silmek için tabii ki kullanıyorum ki bu vazgeçilmez zaten, peçete gibi aynı şekilde.
Evet, genel olarak ellerini bir şeyden silmek için ya da aldığın bir şeyi silmek için kullanıyorsun.
Tabii ki. Aynen. Ve dezenfekte var. Dezenfekte şöyle suyum var. Ayrıca bizim okulda da var arkadaşlar. Hatta koridorları da takıldı diye şey yapıyorum.
Hı.
Hatta bizim tüm okullar sanırım cuma günü dezenfekte olarak okul şey oldu. Temizlendi.
Evet, bununla ilgili de bilgiyi ben vereyim. Arkadaşlar bu normal bir şişe, boş bir şişe. Biz dezenfektanları toplu ve büyük aldık arkadaşlar. Büyük bidonda böyle bunun içine dolduruyoruz.
Tabii bu şekilde. Daha kullanışlı oluyor böyle.
Herkesin yanında var.
Aynen.
Arabada, şurada, burada. Nasıl bir gösterirsin arkadaşlar?
Şöyle şunu açayım. Okulda da var dediğim gibi ama ben bunu yanımda taşıyorum. Daha hani kendi şeyim olduğu için böyle sıkıyorum falan, daha güzel oluyor.
Hı hı.
Derste de bazen sıkıyorum çünkü. Şöyle bakın. Ay çok tatlı ama. Şöyle güzelce elime bunu yayıyorum.
Evet, okulda genel olarak ellerini bu şekilde dezenfekte ediyorsun.
Aynen bu şekilde. Zaten bu kadar götürüyorum. Dediğim gibi okulda da aynı şekilde dezenfektemiz var. Bu kadar.
Evet, şunlarla normal rutin ellerini siliyor arkadaşlar. Bir şeyi silmek isterse ya da genel olarak masanın üstü işte herhangi aldığı bir şeyi silmek için bunu kullanıyor.
Aynen.
Ellerini de bir yere dokunduğu zaman onu siliyor.
Şöyle koyayım bunları.
Evet, şimdi seninle beraber hemen şeye geçelim.
Neye?
Dışarıda çocuklar onu da soruyor. Arkadaşlar onu da soruyorlar bize.
Tamam.
Diyorlar ki Melike ve ailesi, siz dışarıda nasıl korunuyorsunuz? Ona da geçelim mi?
Geçelim.
Hadi bakalım.
Tamam. Yine odamın bir köşesine geldim.
<laughs> Çok uzak ya, evet.
Şimdi <laughs> çok uzaktı bayağı.
Tekrar soruyorum Melike.
Efendim.
Dışarıda koronavirüsüyle alakalı nasıl korunuyorsun?
Şimdi dışarıda aslında bir maske kullanıyorum. Bir eldiven, yine dezenfekte, yine kolonyalı yanımda.
Eldiven arabada kaldı. Onun için özür dilerim.
Evet.
Normal bildiğimiz plastik eldiven arkadaşlar.
Bildiğiniz eldiven normal. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde maskeler. Doğrusu bunları arkadaşlar hastalar daha çok kullanıyor ki doktorlar da hekimler de bu şekilde öneriyor. Örneğin hasta biri grip olsun gerek virüs olsun fark etmez. Öksürdüğü anda o aynen etrafa yaymamak için bunu maskeyi kullanıyoruz.
Etrafa yaymamak için.
Aynı şekilde şöyle. Burada sanırım bunu ya yanlış taktım.
O metal kısım aşağıda olacak, yanlış.
Hep şaşırıyorum şunları ya.
<laughs>
Yani bana çok büyük geliyor zaten.
Evet, aslında bu koronavirüsle alakalı korunması gereken maske bu değil arkadaşlar.
<laughs> Şöyle kapatıyoruz.
Evet, ama hiç yoktan iyi. Yani sonuçta hasta olan bir kişi öksürdüğü zaman, bir şey yaptığı zaman bunu etrafa yaymıyor.
Şimdi size <coughs> gördünüz mü, dışarı çıkmıyor.
Evet.
Ama yine kapalı alanlarda kullanabilirsiniz yani.
Bunu nerede kullanıyorsun? Nasıl kullanıyorsun bunu?
Nasıl yani?
Yani maskeyi ne zaman takıyorsun? Onu soracaklardır.
Ha, örneğin kapalı alanlarda kendimi kötü hissettiğimde veya çok sıkışık bir yer olduğunda kullanabilirsiniz. Her şeye rağmen bir tedbir olur kendinize karşı.
Toplu taşımalarda.
Aynen, ama dediğim gibi hastalar için daha da iyi.
Evet.
TV'den duyduğum için.
Evet, ama bu maskeyi kullandık mı şimdiye kadar? Melike bir iki kere biraz huzursuz oldu. O zaman kullandık. O da çok kalabalık bir yerde arkadaşlar.
Aynen.
Yani yanımızdan böyle bayağı bir insan geçiyordu. Ondan. Gördüğünüz gibi maske var. Bu maskeyi de öylesine aldım ben.
Eldiven de var arkadaşlar.
Hatta bu maske belki bende bir yıldır var diyebilirim.
Evet, kullanıyoruz zaten her şeye rağmen. Virüs olsun olmasın.
Yani daha önceki bir deney videolarında falan ağzımızı kapatmak için kullanıyorduk ama öyle kaldı.
Aynen.
Şimdi asıl başka bir soru daha var.
Söyle baba.
Gün içinde evde nasıl korunuyorsunuz?
Burada bir şey diyebilir miyim?
Hı hı.
Arkadaşlar burası bir dünya ve burada çok fazla virüs olabilir ki bundan belki daha güçlü veya daha güçsüz bir virüs olabilir. Hep birlikte bunu daha hijyen olarak başarabiliriz. Zaten Türkiye başlı başına çok hijyenik bir ülke olduğu için unutmayın, önlemlerimiz virüsten daha güçlü değildir.
Evet arkadaşlar.
Koruyabiliriz kendimizi.
<laughs> Evet, Melike'ye hak veriyorum.
<laughs>
Burası çok kalabalık bir dünya.
Tabii ki.
Hastalıklar, ıvır zıvır, böyle ne bileyim bir sürü virüsler, şunlar bunlar olabilir. Allah en azından kimseye atlatamayacağı hastalık vermesin.
Aynen.
Bunlardan dediği gibi, Melike'nin dediği gibi tedbirle, hijyenik, mümkün mertebe kendimizi koruyarak atlatabiliriz.
Aynen.
Şimdi bir soru daha gelmiş arkadaşlardan. Diyor ki Melike evde nasıl tedbirler alıyorsunuz ve nasıl korunuyorsunuz?
O zaman eve geçelim. Doğrusu evdeyiz ama.
Evet. Şimdi evde nasıl korunuyoruz onu gösterelim arkadaşlar.
Okey. Geçiyoruz.
Şimdi neredeyiz?
Küçük olan ama işimize çok yarayan küçük banyomuza geldik. <laughs>
Evet. Evde nasıl dezenfektan işlemi yapıyoruz? Evi nasıl steril tutuyoruz? Onu gösterelim.
Normalde şimdi annem benim zaten temizlik delisi biridir.
Evet.
Gerçekten temizlik delisi biridir. O yüzden zaten evi çoğunlukla dezenfekte tutuyor. Hani her yeri siliyor. Biz şimdi evde normalde şöyle çamaşır suyu kullanıyoruz.
Çamaşır suyu. <laughs> Tonlarca yıllardan beri kullandığımız <laughs> çamaşır suyu arkadaşlar.
<laughs> Evet. Zaten çoğu evde var bu. Böyle ne bileyim bakın Şuna ne deniyordu baba? Adını unuttum.
Vileda.
Viledanın içerisine koyuyoruz.
Ya paspas seti diyelim.
Aynen, her yeri mobilyaları falan böyle siliyoruz vesaire. Tabii ki bunu kullanıyoruz.
Bunda değil. <laughs> Bununla mı siliyoruz?
Ben bir keresinde odamı silmiştim. Çok güzel kokmuştu odam.
Yeri silebilirsin. Mobilyaların üzerini sen parke edecektin, mobilya dedin. <laughs> Evet, toparladım ben.
Bir de burada elma sirkesi var. Mesela annem bunu çok kullanır. Babam biliyor zaten. Şey mesela nazar değmesin diye de annem bazen bunu kullanıyor. <laughs> Değişik bir şey ama hani bulaşıkları yıkarken de bir arasına falan koyuyor.
Evet, sirkeyi genel anlamda Ayla kullanıyor. Yani eşim kullanıyor arkadaşlar.
Ama bunu da kullanabilirsiniz tabii ki.
Evin genelde silerken ve temizlerken bunun içine mutlaka koyar.
Aynen.
Büyük bir olasılık birçok anne de bunu yapıyordur yani.
Büyük bir ihtimal. Ve ayrıca mesela dışarıdan geldiğimizde veya dışarıdan bir şey sipariş ettiğimizde veya dışarıdan biri bize geldiğinde mutlaka direkt silinli deyip uzatıyoruz.
Evet, o yani şöyle söylemek istiyor. Ben toparlıyorum yine.
Toparla baba.
Yani dışarıdan bir ürün geldi, bir şey geldi. Üstü silinmesi gerekiyorsa direkt bununla siliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Yine bir dezenfekte etmek için yapıyoruz. Ve bununla temizliyoruz.
Aynen ve bizim çok sevdiğimiz, kullandığımız Activex'in şöyle bir tane neydi?
El dezenfektan sabunu.
Aynen var. Biz böyle bir cam şeyine koyuyoruz arkadaşlar. Böyle sıkıyoruz sıkıyoruz.
Evet, ben genelde büyük boy aldım. Hemen ben de toparlıyorum. Kusura bakma, sözüne giriyorum.
Büyük boy.
Büyük boy alıyoruz arkadaşlar. Böyle cam bir şeyin içine koyuyoruz.
Daha tasarruflu oluyor. Hem de daha kolay oluyor.
Ve daha çabuk bitmiyor en azından.
Aynen. Ve normal bir tane de böyle şeyimiz var.
El sabunumuz var.
El sabunumuz normal.
Evet, ellerimizi yani dışarıdan geldiğimizde ya da bir yerden geldiğimizde mutlaka mutlaka elleri bununla yıkıyoruz.
Yıkıyoruz. Ayrıca yüzey temizleyici de var. Onlarla tabii ki de siliyoruz. Kapı kollarını şunları siliyoruz mesela. Her zaman tutuyoruz tabii ki bunları.
Evet, genel 2 günde bir de arkadaşlar yine çamaşır suyuyla vesaire bu kapı kollarını falan filan böyle bir siliyoruz.
Aynen.
Ki bu temizlik 2 güne düşmüş olabilir ama onun öncesinde annen, senin annen yani Ayla, benim eşim, hani bilmeyenler çok izleyenler olur.
Tabii ki yine yapıyordu.
Orada bir haftada bir yapıyorduk ama burada 2 güne düştü.
Aynen. Şimdi 2 güne düşüyor. Zamanla da bir güne falan düşer.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi geçelim başka bir korunma yöntemine.
Siz de evinizi güzelce temizleyin arkadaşlar. Odanızı güzelce temizleyin. O zaman görüşürüz.
Hı hı. Nereye? Öbür tarafa gidiyoruz. Evet. Hadi bakalım.
Aynen öbür tarafa gidiyorum. Şu an elimde tutmakta biraz zorlanıyorum çünkü altın değerine yükselen bir kolonya var elimde.
<laughs> Evet, son günlerde altın değerinde olan.
Altın değerine gerçekten yükseldi. Şimdi arkadaşlar normalde tabii ki kullandığımız kolonya var. Bunun 80 derece olması lazımmış alkolün içerisindeki. Biz bunları TV'den tabii ki de duyuyoruz. Televizyondan duyuyoruz. Hani hekimlerden duyuyoruz arkadaşlar. Bunu ya hem dışarıda hem evde hem başka bir yerde tabii ki kullanıyoruz. Bu arada bir şey daha demek istiyorum arkadaşlar. Dışarıya çıkmayın. Yani gerçekten gerekmediği sürece başka ülkelere gitmeyin veya dışarıya çıkmaya çalışmayın. Toplu alanlara çıkmaya çalışmayın. Ben de çok sıkılıyorum. Okula gitmiyorum. Evde kaldım biliyorum ama gerçekten dışarı ben de çıkmamaya çalışıyorum ailecek.
Evet, bu kolonyayı da bir mesajından sonra şunu hemen ben de söylemek istiyorum. 90-80 derece olması gerekiyormuş. Dediği gibi biz de bunu televizyondan duyduk.
Tabii ki aynen.
Daha önce hiç bakmıyordum ben böyle bir şeye.
Daha iyi.
Bunu günlük rutin olarak arkadaşlar evde kullanıyoruz. Yani dezenfektanı kullanmıyoruz.
Bakar mısınız? Normalde bak.
Bunu kullanıyoruz.
Aynen. Bu daha iyi.
Ama her gün yani günde evin içindeki 50 kere kullanmıyorum. Hiç yani anormal bir şeye temas ettiğimizde ya da biri geldiğinde bir şey olduğunda falan kullanıyoruz.
3 tane, 3 kere kullan. Aynen.
Öyle söyleyelim.
Aynen.
Bir de kremi söyleyelim Melike. El kremi arkadaşlar. Bu kadar fazla.
Dur, benim çok el kremim var. Hangisinden başlasam acaba?
Evet, şu Nivea'nın bizim genel olarak kullandığımız.
Evet, bunun aloe verası da var bizde.
Hı hı.
Elinize sürebilirsiniz. Örneğin elinize dezenfekte sıkmayın. Çok fazla sıkmayın gerçekten. Çünkü elleriniz çok kuruyor.
Evet, yani bu kremi de şunun için söylüyorum. Hani çok fazla kolonya ve dezenfektan kullandığınızda ellerinizde böyle kuruma olabiliyor.
Evet.
Yıpranma olabiliyor.
O yüzden bunu kullanabilirsiniz.
Yumuşatmak için böyle eliniz evinizdeki herhangi bir kremi sürebilirsiniz diyorum.
Ama Nivea çok çok daha güzel bence.
Evet.
Şöyle.
Başka ne var? Başka atladığımız bir şey var mı Melike?
Başka. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum.
Heh.
İnsanlarla çok temasa girmeyin.
Hı.
Ve ayrıca örneğin telefon şeyleri var ya baba. Ön camları.
Evet.
Oralardan veya paralardan da çok bulaşabiliyor. O yüzden çok dokunmayın bunlara.
Evet, yani mümkün mertebe fazla gerekmediği sürece temasa girmemeye özen gösterin demek istiyorum.
Aynen. Sanırım bu kadar. Başka bilgi verelim. <laughs> Çoğu bilgiyi verdik ama güzel bir video oldu.
Evet. Evet, bence de aklıma başka arkadaşların sorduğu soru var mı? O aklıma getirmeye çalışıyorum bu arada. Bence yok. Evet, bence bu kadar yeterli. Zaten dediğim gibi çok korkulacak bir şey değil.
Çoğunu göster.
Evin içinde bir şey yani bu kadar teşarrubata gerek yok.
Aynen.
Dediğim gibi bunlar bizim kendi aldığımız önlemler. Sizler yine kendi önlemlerinizi alabilirsiniz arkadaşlar.
Tabii ki. Büyüklerinizin söyledikleri gibi.
Evet.
Ve korkmayın arkadaşlar. Bu virüsten korkmayın.
Evet.
Yani kocaman dünyada yaşıyoruz. Tabii ki böyle virüsler gelecek.
Önleminizi alın arkadaşlar. Tedbirinizi alın.
Tabii ki.
Böyle bir rahatsızlığınız varsa kesinlikle hemen bir devletin bünyesindeki bir hekime, bir sağlık kuruluşuna mutlaka başvurun. En azından etrafınızdaki insanlara yayma sorununu da ortadan kaldırmış olursunuz.
Tabii ki. Giderken o maskeyi takabilirsiniz. O daha iyi.
Evet, yani varsa böyle bir şey mutlaka o maskeyle gidin tabii. Hiçbir yere dokunmadan. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Böyle bir bilgilendirme videosu çektiğimiz için de biz de mutluyuz. Yeni videolarda görüşürüz.
Evet, <laughs> yerimde duramıyorum.
<laughs>
Siz de çok seviyorum dediğiniz gibi. Video kapandı. Tüm <laughs> konuşmamı bozdu ya. Üzdü bu. Her neyse, dediğim gibi önlemlerimiz koronavirüsten asla güçlü değildir. Bizim önlemlerimiz çok daha güçlü. Korkmayın. Ellerinizi bol bol yıkayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ellerimi yıkayacağım.